Evet arkadaşlar, idare hukuku temel kavramlar, idare hukukuna giriş kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi de idarenin mal edinme yöntemleriyle bu anlatımımıza başlayacağız. İdarenin mal edinme yöntemleri dediğimizde devletin ilgili organlarının belli unsurlara sahip olma yöntemlerini anlayacağız. Burada da ilgili yöntemlerimiz kamulaştırma, devletleştirme, istimval, geçici işgal, kamulaştırma, sele atma ve satın alma olmak üzere 6 başlıkta oluşacak. Ve ilk olarak burada kamulaştırma, diğer ismiyle istimlaka bakacağız arkadaşlar. Daha önce anayasa metninde görmüştük zaten kamulaştırmayı ama biraz daha özet, idare hukukuna uygun anlatımımızda diyeceğiz ki kamu yararı gerekçesiyle özel mülkiyette bulunan taşınmaz malların gerçek karşılıkları ödenerek devlet mülkiyetine geçirilmesidir. Kamulaştırma, diğer ismiyle istimlak dediğimiz durum. Dikkat edeceğimiz noktalar: kamu yararı var ise kamulaştırma yapılır, kamu yararı yok ise kamulaştırma yapılamaz. Ve kamulaştırmada devlet mülkiyetine geçen unsur özel mülkiyette bulunan taşınmaz malların tamamı veya bir kısmı oluyor. Kamu malları üzerinde kamulaştırma yapılmaz, özel mallar üzerinde kamulaştırma yapılır. Taşınırlar kamulaştırılmaz, taşınmazlar kamulaştırılır. Ve anayasada da belirttiğim üzere burada da gerçek karşılıklar ilgili değeriyle ödenmektedir diyeceğiz arkadaşlar. Mesela Milli Eğitim Bakanlığı bir ilçede bir okul inşa edecek ama devlete ait uygun bir okulu yapmaya ilişkin arsa bulunamıyor. Gidiyor devlet adına Milli Eğitim Bakanlığı okulu yapmaya uygun bir vatandaşın arsasını kendi mülkiyetine geçiriyor. Bunun bedelini ödüyor ve bu arsa üzerinde de okulu inşa ediyor. Örneği zihnimize canlandırıp tanıma bağlayacak olursak eğitim hizmetini verme kamu yararını barındıran bir durum. Bu amaçla ilgili özel kişinin arsasını kendi mülkiyetine geçirdi ve parasını ödedi ve o arsa üzerine okulu inşa ederek eğitim hizmetini vererek devlet kamu yararını gerçekleştirmiş oldu. Buna dönük durumları arkadaşlar kamulaştırma, diğer ismiyle istimlak diye ifade ediyoruz. Diğer bir mal edinme yöntemi devletleştirme olacak arkadaşlar. Yine kamu yararı gerekçesiyle kamu hizmeti niteliği taşıyan özel işletmenin kanunla idareye geçirilmesidir. Burada kamulaştırmadan farklı olarak arkadaşlar devlet mülkiyetine geçen unsur özel bir işletme oluyor.
Bir özel işletme kamu hizmeti niteliği taşıyan bir üretim yapıyorsa ve devlet şunu diyorsa, ben bu işletmeyi kendi mülkiyetime geçirirsem daha verimli şekilde kamu yararını gerçekleştiririm diyorsa, gidiyor o işletme sahibine işletmenin bedelini ödüyor ve o işletmeyi kendi mülkiyetine geçiriyor ve kamu yararını bu şekilde sağlamaya çalışıyor. İstimvale geldiğimizde devlete olağanüstü durumlarda bazı taşınır malların mülkiyetini ya da kullanım hakkını, taşınmazların ise sadece kullanım hakkını kazandıran mal edinme yöntemidir. Bakınız, taşınmazın sadece kullanım hakkı diyor. Bunu bir kenara atacağız. Çok önemli değil. Taşınırın ise gerekli durumda mülkiyeti ya da kullanım hakkı devlete geçiyor. Yani genelde taşınırların devlet mülkiyetine geçmesi durumu istimval dediğimiz hal oluyor. O yüzden tabii taşınmazın da pozisyonu var ama onu kenarda bırakalım dedim ki ayırt edici noktalarına odaklanacağım. Bir taşınır olağanüstü durumlarda devlet mülkiyetine geçiriliyorsa yine bedeli ödenmek kaydıyla biz bu duruma istimval adını vereceğiz. Mesela şu tabiri duymuşuzdur veya ifadeyi. Devlet savaş zamanında jiplere el koyuyormuş derler. Jip dediğimiz bir arazi taşıtıdır. Yani taşınırdır. Savaş hali dediğimiz durum olağanüstü bir durumdur. İşte devletin savaş halinde bireylerin elindeki arazi taşıtlarına, jiplere el koyması ve bunun bedelini o an veya sonra ödüyor olması istimval dediğimiz durum olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şu üçünü bir kısa yollarıyla ifade edelim arkadaşlar. Bu noktada şurada tanımda yok ama dolaylı olarak kamu yararı istimvalde de vardır. Hepsinde kamu yararı durumu aranacak baktığımızda. Ancak fark noktaları ne? Evet, hepsinde bir şeyler devlete geçiyor ama özel mülkiyetteki taşınmaz devlete geçiyorsa buna kamulaştırma diyeceğiz. Özel işletme devlete geçiyorsa devletleştirme diyeceğiz. Bir taşınır devlete geçiyorsa buna da istimval adını vereceğiz. Hatta biraz daha algıda seçicilik olsun diye şurayı ben bir sileyim komple. Kısa yolları ve en kısa yolları ifade edeyim. Özel mülkiyetteki taşınmaz mal devlete geçiyorsa kamulaştırma. Özel bir işletme devlete geçiyorsa bu devletleştirme. Ama bir taşınır devlet mülkiyetine geçiyorsa bu da istimval dediğimiz durum olacak. Bunları görünce hangisi olduğunun ayrımını bu şekilde gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Gelelim diğer mal edinme yöntemlerine. Geçici işgal. Bir bayındırlık hizmetinin görülmesi sırasında bu hizmetin görülmesi maksadıyla ihtiyaç duyulan maddelerin, taş, kum ve benzeri maddeler diyebiliriz, elde edilmesi için Özel mülkiyette bulunan taşınmaza idarece el konulmasıdır. Geçici işgalin konusu bayındırlık işleri olup ancak boş arazi parçaları üzerinde gerçekleştirilebilir deniliyor. Bu noktada arkadaşlar dikkatimi çekecek durumlar tanımda şu. Taş, kum ve benzeri malzemeler elde edilecek. Bunlar da bir bireyin, özel bir kişinin arazi parçası üzerinden elde edilecek. Bu noktada arkadaşlar bu arazinin de boş bir arazi olması gerekiyor arkadaşlar. Bu noktada geçici işgali şöyle bir benzetmeyle konuşabiliriz. İlgili idare, diyelim ki Karayolları Genel Müdürlüğü, iller arasında bir otoyol inşa ediyor. Ancak otoyolun geçeceği şu alanda çöküntü bir alan var. Hemen yanındaki vatandaşın boş arazisini geçici işgale tabi tutuyor. Buradan çıkardığı kumdur, taştır, kayadır. Bunlarla bu çöküntü alanı düzleştiriyor. Diyelim ki bu işlem 6 ay sürdü. 6 ay boyunca vatandaşın bu boş arazisi geçici işgale tabi tutuldu ve bu faaliyette bulunuldu. Daha sonra bu faaliyet tamamlanınca, yolun inşası tamamlanınca bu boş arazi dediğimiz özel kişiye ait unsur ilgili kişiye iade ediliyor. Kullanım bedeli bu kişiye ödeniyor. Aynı zamanda buradan çıkarılan ve burada istifleme malzemesi olarak ilgili unsurların da bedeli o bireye, vatandaşa ödenmiş oluyor. Yani malzeme çıkarmak için araziden yararlanma durumunu gördüğümüzde bunun geçici işgal olduğunu ifade edeceğiz. Diğer yöntem olan kamulaştırmasız el atmaya baktığımızda devlet mülkiyetine geçirilmeksizin gayrimenkulden yararlanılması yoludur diyoruz. Burada da yine bir taşınmaz kullanılıyor baktığımızda ama geçici işgalde olduğu gibi belli bir süre kullanılıyor. Burada da arsadan, araziden bir malzeme çıkarma algısıyla veya ihtiyacıyla değil, o arsa araziyi olduğu gibi kullanma algısıyla hareket ediliyor. Mesela Sağlık Bakanlığı şurada bir hastane inşa edecek diyelim. Ama bu hastanenin inşası depolama durumları için bir arsaya, araziye ihtiyacı var ilgili idarenin. Bu noktada hemen bu arsa arazinin yanındaki vatandaşın boş arsa arazisini hastanenin inşası için depolama ve inşa alanı olarak kullanıyor. Diyelim ki inşaat 2 yıl sürdü. 2 yıl boyunca bu vatandaşın ilgili taşınmazı kullanılıyor. Daha sonra inşaat tamamlandığında bu taşınmaz vatandaşa iade ediliyor. Ama bu kiralamaya benzer durumda bu arsa arazinin kullanımıyla alakalı ilgili bedel de vatandaşa bu durum neticesinde ödenmiş oluyor. Aradaki farka bakalım geçici işgalle kamulaşma el atma arasında. İkisinde de arsa arazinin kullanılması gibi durumlar söz konusu. Ama geçici işgalde malzeme çıkarma niyeti varken burada kamulaşma el atmada arsa araziyi olduğu gibi kullanma hali söz konusu oluyor.
Buraya kadar baktığımız ilk 5 mal edinme yönteminde arkadaşlar hep şunu gördük. İfadede geçsin geçmesin kamu yararını sağlama halini gördük. Ama son yöntem olan satın almada kamu yararı hali olmayacak. Devletin bir unsura ihtiyacı olduğunda ve bu unsuru edinmesi de kamu yararını gerektiren bir durum değil ise eğer, bu çerçevede arkadaşlar satın alma yoluna gidilecek. Yani sen veya ben bir şeyi nasıl parasını vererek satın alıyorsak satanın rızasıyla veya satanın ilgili anlaşacağı fiyat üzerinden, devlet de kamu yararı olmayan durumlarda satın alma yöntemiyle ilgili unsuru ediniyor. Tanıma bakalım. Devletin taşınır veya taşınmaz bir malın mülkiyetini herhangi bir ayrıcalığa sahip olmaksızın satın alarak elde etmesidir. İdarenin mal edinme yöntemi, mal edinme yolları olarak sayılan bu yetkiler arasında, yani hepsi kapsamında idarenin kamu gücünü kullanmadan mal edindiği tek yol satın almadır. Yani kamulaştırmada, devletleştirmede, istimvalde, geçici işgalde, kamulaştırması el atmada kamu yararı durumu olduğu için devlet bu ilk 5 araçta üstün ve ayrıcalıklı yetkileriyle hareket etti. Yani burada kamu gücünü kullanma durumunda bulunabildi. Ama satın almada kamu yararı olmadığından dolayı üstün ve ayrıcalıklı yetkilerini kullanmıyor. Sen ben gibi hareket ederek bir unsuru satanın rızasıyla ve anlaştığı fiyat üzerinden almak durumunda oluyor. Bunun da ayrıca soru kalıbı şöyle geliyor zaten arkadaşlar. Yayınlarda görürsünüz. İdarenin üstün ayrıcalıklı yetkiler kullanmadan gerçekleştirdiği mal edinme yöntemi hangisidir? Satın alma. İdarenin kamu yararı olarak gerçekleşmeyen bir unsur edinme hali hangisidir dediğinde yine satın alma diye cevaplıyoruz. Bunlarda kamu yararı var. O yüzden üstün ayrıcalıklı yetkiler kullanılıyor. Ama satın almada kamu yararı yok. O yüzden de üstün ayrıcalıklı yetkiler kullanılmıyor diyoruz arkadaşlar. Peki, idarenin mal edinme yöntemleri bu şekildeydi. Gelelim idari sözleşmelere arkadaşlar. İdari sözleşmeler derken devletin özel bir kişiyle veya bir kişiyle yapacağı kamusal hizmetlerin görülmesi noktasındaki sözleşmeleri ifade etmiş olacağız. İlk önce bu idari sözleşme yapma ilkelerine bakalım. Burada ilkelerimiz aleniyet, serbest rekabet, en uygun bedelin bulunması, sözleşme yapmak isteyen kişide belli bir yeteneğin aranması şeklindeki ilkeler oluyor. Aleniyet ilkesi dediğimizde bir idari sözleşme yapılırken, hatta bir idari sözleşme konusu bulalım arkadaşlar.
İlgili bakanlık, işte Ulaştırma Bakanlığı diyelim, bir havaalanı inşa ettirecek. Bu havaalanı da özel bir müteahhit firmaya inşa ettirecek. Bu müteahhit firmayla veya bunu işte yapmaya işte razı olan müteahhit firmalarla ilgili idare anlaşma yapacak. Buradaki baktığımızda ilkeleri ifade ediyoruz. Burada sözleşme yapılacaksa özel bir kişiyle bu havaalanı inşası için aleniyet ilkesi var. Yani bu sözleşmedeki inşa bedeli nedir? İnşa projesi nedir? Bunların herkesçe biliniyor olması gerekiyor. Bu gibi durumlara aleniyet ilkesi adını veriyoruz. Serbest rekabet ilkesi. İhaleye çıkıldığı zaman havaalanı inşası noktasında bu noktada ihaleye katılacak müteahhit firmalar arasında herhangi bir ayrımcılığa gidilmeyecek. Herkes veya her bir müteahhit firma burada eşit şartlarda mücadele edecek. En uygun bedelin bulunması. Havaalanının ilgili eder değeri atıyorum 10 milyar TL ise kalkıp 20-30 milyar TL'lik bir proje onayı gerçekleşmeyecek. En uygun bedelin bulunmasından kastımız bu gibi durumlar. Sözleşmeyi yapmak isteyen kişide belli bir yeteneğin aranması. Yani bu havaalanı inşa konusunda işte biz bunu yapabiliriz diye başvuran, ihaleye katılan firmalarda bu konudaki geçmiş yıllarda bir tecrübe, bu işi yapacağına dair belli bir özelliğin aranması gerekiyor. Bugüne kadar mandıracılık işiyle uğraşan bir işletmenin kalkıp müteahhitliğe soyunması halinde bu ihalenin veya havaalanı inşa işinin o firmaya verilmemesi gerekiyor. Belli yetenek ve şartların katılımcılar açısından sağlanması gerekiyor. İdari sözleşme yapma usulleri dediğimizde devlet bir havaalanı inşa ettirecek veya farklı bir kamusal hizmeti özel bir kişiye gördürecek. Burada anlaşma usulleri nelerdir? Bunu ifade ediyoruz. Havaalanı inşa ettirme olsun veya devletin şu kalemlere ihtiyacı olsun. Bu gibi konulardaki usullere bakıyoruz. Sözleşme yapma usullerine. Kapalı teklif. Hatta bu örnekte de kalem üzerinden gidelim arkadaşlar. Ben idareyim, şu kalemi edinmem gerekiyor. Bununla ilgili de ihaleye çıkacağım ve durumla alakalı anlaşma usullerini gözden geçiriyoruz. Kapalı teklif. Siz bu kalemi idareye yani bana satma noktasında veya işte ilgili sözleşme ile satışı noktasında talepte bulunan ilgililersiniz. Bu noktada sizden bu kalemle alakalı tekliflerinizi kapalı zarf içerisinde alıyorum. Genelde bu gibi uygulamalar aynı muadil ürünler için yapılan usuldür. Herkes bu kalemden bana satmaya talepte bulunuyor. Unsurlar aynı unsurlar, nitelik veya nicelik açısından. Burada kapalı teklifte ilgili teklifler alınıyor kapalı zarf içerisinde. Daha sonra belirlenmiş tarihte herkes önünde zarflar açılıyor. Kim daha düşük fiyatı teklif ettiyse zarf içerisinde ihale noktasında, sözleşme noktasında o kişiyle sözleşme yapılıyor. Bu gibi durumlara kapalı teklif usulü adını veriyoruz. Açık arttırma ve eksiltme.
Burada da mesela kalemi siz bana satmaya talepte bulunan kişilersiniz. Hepinizi eşanlı aynı zaman diliminde aynı yerde topluyoruz. Diyorum ki ben idare olarak bu kalemin fiyatını 10 birimden açıyorum. Siz düşürmeye başlıyorsunuz. İşte 8 birime düştü biri, 7 birime düştü. Kim daha düşüğe aynı eşanlı zaman diliminde düşük fiyata getirebilirse onunla ilgili sözleşmeyi yapıyoruz. Mesela buna açık eksiltme usulü adı veriliyor. Ama devlet bir unsurunu mesela satıyor olsaydı veya bir konudaki bir hakkın devri söz konusu olsaydı devlet tarafından, orada da tam tersi açık arttırma usulü gerçekleşebilirdi. Pazarlık usulü, biliyoruz ki bu noktada alım satımlarda pazarlık geçerli bir uygulamadır. Devletin idareleri de pazarlık usulüyle bu süreci yürütebiliyor. Ben şu kalemden almak istiyorum. Sizlerden fiyat almışım. Birinizin verdiği fiyat yüksek ama nicelik ve nitelikte kalemler farklı. Kalem benim edinmek istediğim bir kalem idare açısından. Ben bu beğendiğim kalemin fiyatı yüksek geldiği için sizlerden ilgiliye gidip tekrar başvuru yapıyorum. Bu kalemin fiyatının şu bedelle verilmesi mümkün mü diye bir fiyat teklifinde bulunuyorum. Yani satıcı bir fiyat teklifinde bulunuyor, alıcı idare bir fiyat teklifinde bulunuyor. Bu şekilde anlaşmaya varma neticesindeki usulde de sözleşme noktasında pazarlık usulü adını veriyoruz arkadaşlar. Yarışma usulü dediğimizde şurayı bir sileyim. Yanlış yere çizmiş. Şuraya baktık. Yarışma usulünde ise ilgili iş gördürme sözleşmesiyle alakalı birden farklı unsurun bir komisyoncu değerlendirilmesi üzerine yapılan sözleşme usulü oluyor. Mesela bu kalemden idare olarak ben edineceğim. Sizden tekliflerinizi alıyorum. Ama en uygun fiyatı verenle sözleşme yapacağım diye bir durum yok. Benim idarenin bünyesinde bir komisyon oluşturmuşum. O komisyon buradaki kalemlerin fiyatlarını bir değerlendirmeye tabi tutuyor. Bu kalemlerin nitelik veya nicelik özelliklerini bir taraftan değerlendiriyor. Aynı zamanda bu kalemin teslim tarihini, stok tutulma durumlarını, yani geniş anlamda her fonksiyonunu benim bünyemdeki idarece oluşturulan komisyon değerlendiriyor. İdare açısından en verimli satın alma nasıl gerçekleşecekse bu konuda ilgili satın almayı ilgiliyle gerçekleştiriyor. Buna da yarışma usulü adı veriliyor. Yani herkes teklifinin farklı unsurlarını beyan ediyor. Bu bir yarışmaya dönüyor aslında. İsmi de oradan geliyor. Komisyon hangisini verimlilik anlamında kabullenir, hatta tam uymayacak ama beğenirse bu noktada onunla sözleşme yapılıyor. Buna da yarışma usulü adını veriyoruz arkadaşlar.
Gelelim idari sözleşme türlerine. Burada da devletin anlaşma, hani sözlü anlaşma gibi düşünelim, tam öyle değil de sözlü anlaşmanın içerisinde işi resmiyete dökme noktasında yapacağı sözleşmelerin durumlarına bakacağız arkadaşlar. İlki mali iltizam sözleşmesi. Neymiş bu? Mültezim adı verilen karşı tarafa orantılı bir kazanç veya ücret karşılığında belli bir hizmet gördürülmesidir. Mali iltizam sözleşmesinin konusu kurulu olan bir kamu hizmetinin işletilmesiyle olur diyoruz. Son kısım biraz daha ne olduğunu net anlatıyor bize arkadaşlar. Kurulu bir kamusal hizmet varmış. Bu kurulu kamusal hizmeti idare özel bir kişi anlaşarak ona gördürüyormuş. Burada da bir bedel alıyormuş. Bu noktada da kişi bir kazanç sağlayabiliyormuş. Mesela bir büyükşehir belediyesinin metro hatları var. Bu metro hatlarından birini veya birkaçını özel bir kişi tarafından işletilmesini istiyor. İlgili anlaşılacak kişi belirleniyor. Bu konuda bu sözleşme, yani mali iltizam sözleşmesi yapılıyor. Diyelim ki o il Büyükşehir Belediyesi özel kişiyle 5 yılını anlaştı. 5 yıl için belli bir bedel alıyor. Bu yıllıktır, 5 yılın sonundadır, 5 yılın önündedir, artık ne zamansa sözleşmenin içeriğine göre değişiyor. Ve artık o ildeki metro hattı veya hatların işletmesini 5 yıl boyunca özel kişi karşılayacak. Devlet bu kişinin ilgili bedelini alıyor, işletme karşılık bedelini. Kişinin karına zararına karışmıyor. Sadece hizmetin sunulması amacıyla denetim fonksiyonunu gerçekleştiriyor. Akabinde bu özel kişi artık o metro hatlarını işletmeye başlıyor diyelim. Bu gibi bu konuda yapılan sözleşmelere mali iltizam sözleşmesi adı veriliyor. Bir diğeri kamu borçlanma istikraz sözleşmeleri. Devlet ve diğer kamu tüzel kişileri tarafından tahvil, bono ve bunun gibi adlarla çıkarılan senetler karşılığında halktan borç para alınmasını sağlayan akdi ilişkilerdir. Yani devletler iç ve dış borçlanmaya giderler. İç borçlanma noktasında da tahvil bono vasıtası bu gibi araçlarla borçlanmayı sağlıyorlar. İşte devletin tahvil ve bonosu düzenlediği aslında bir borçlanma senedi durumunu beraberinde getiriyor arkadaşlar. Ve bu konuda borçlanmaya dayalı tahvil bono gibi araçların genel ifadesine kamu borçlanma istikraz sözleşmesi adı veriliyor. Teferruatta boğulmaya gerek yok. Borçlanma, istikraz, istikraz, borçlanma. Devletin borçlanma konusunda yapacağı sözleşmeler gibi düşünelim. Bunlara da kamu borçlanma istikraz sözleşmesi adı veriliyor. Kamu hizmeti imtiyaz sözleşmeleri diyor. Buna bakalım şimdi.
Bir kamu hizmetinin bir özel kişi tarafından kurulması ve belli bir süre işletilmesini öngören idari sözleşmelerdir. Kamu hizmeti için gereken sermaye, hizmetten elde edilen kar, zarar ve hasar özel kişiye aittir. Bu sözleşmeler için Danıştay'ın görüşü alınır demişiz. Bu teknik anlamı bir kenara koyalım. Biraz da anlayacağımız dille konuşalım. Özel bir kişi ilgili kamusal hizmeti kurar. Bu hizmeti kurma noktasında belli bir ayrıcalığa, imtiyaza sahip olur. O medyada, haberlerde bol bol duyduğumuz yap, işlet, devret diye gerçekleştirilen yapılandırma ihale modelleri ve bununla ilgili sözleşmeler kamu hizmeti imtiyaz sözleşmesi oluyor. Manaya bağlayalım oradaki örneği. Mesela Ulaştırma Bakanlığı atıyorum İstanbul'da bir köprü inşa ettirecek özel bir müteahhit firmaya. Anlaşma metni şu. Özel müteahhit firma köprüyü inşa edecek. Bu kamusal hizmeti kurma süreci oluyor. Daha sonra bu hizmeti kurduğundan dolayı belli bir süre o köprüyü işletme hakkını elde edecek. Bu da imtiyaz dediğimiz kısmı oluyor. Bu işletme hakkı sona erdikten sonra da devlete bu köprüyü teslim edecek. İşte yap, işlet, devret diye ifade edilen yapılandırma modelleri kamu hizmeti imtiyaz sözleşmelerinin bir örneğini oluyor arkadaşlar. Köprü inşa edildi, hizmet kuruldu. İşletme hakkı belli bir süre bu kişide bulundu. İmtiyaz dediğimiz, ayrıcalık dediğimiz durum oluyor. Daha sonra köprü devlete teslim ediliyor. Bunlar da bunlarmış. Yeraltı ve yerüstü servetlerine ilişkin sözleşmeler deyince tabii servetler ve kaynaklar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Nedir bunlar? Akarsular, madenlerin durumları vesaire. Bunların aranması ve işletilmesi hakkı devlete aittir. Devlet bu hakkı belli bir süre için özel kişilere devredebilir. Yani şunu diyor, örneğin bir akarsu üzerine baraj kurulup buradan elektrik üretilmesi. Bu yerüstü servetlerine ilişkin yapılan sözleşmeyi ifade edecek. Veya bir mevkide maden aranması çıkarılması ile ilgili yapılan sözleşmede yeraltı servetlerine ilişkin sözleşmeler oluyor. Kamu hizmeti için gereken sermaye hizmetten elde edilen kar, zarar ve hasar özel kişiye aittir diyoruz. Yani bu uygulamalarda ilgili mali sorumluluklar özel kişiye ait oluyormuş. Peki bunu da ifade ettik. İdari hizmet sözleşmelerine bakalım. Kamu görevlileri 4 grupta toplanmaktadır. Bunlardan bir bölümü özel bir meslek bilgisine ve uzmanlığa gereksinim duyulan işlerde sözleşmeyle çalışan ve işçi sayılmayan sözleşmeli personellerdir. Bu kişilerin haklarının ve yükümlülüklerinin yer aldığı sözleşmelere idari hizmet sözleşmeleri denilmektedir. Yani devletin kendi görevlileri yapmış olduğu sözleşmelere de idari sözleşme adı veriliyormuş. Ve genel itibarıyla bu noktada İşçiler, işçi sayılmayan, belli bir uzmanlığa sahip görevlerle yapılan sözleşmelere idari sözleşmeler diyeceğiz. Burada kamu görevlileri 4 grup diyor ama 4 grup veya 3 grup ayrımı var. Onu kamu görevlileri kısmında ifade edeceğim. Eğer bu konuda bilginiz varsa da yanlış anlaşılma olmasın. Tanım gereği 4 diyoruz ama uygulamada şu an 3 tane kamu görevlisi türü var. Onları daha sonra konuşacağım yeri gelince arkadaşlar. Özetle devletin ilgili personel yapmış olduğu sözleşmelere de idari hizmet sözleşmeleri adını veriyormuşuz arkadaşlar. Peki bu videoyu burada tamamlayalım. Bir sonraki videoda devam konularıyla idare hukukuna devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.